Akıttın gözümden yaşı, eridir dağları taşı. Akıttın gözümden yaşı, eridir dağ ile taşı. Ali'dir imamlar başı, Ali'dir imamlar başı. Evvel Allah, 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 ahir Allah, Allah.
E, Kerbela katliamı gibi bazı toplumsal anların, tarihsel anların toplumda tekrar tezahürüdür. Ritüellerin, ibadetlerin anlamı.
Değme tabip sızılıyor. Yaralarım, yaralarım. El değdikçe bozuluyor. Yaralarım, yaralarım. El değdikçe bozuluyor. Yaralarım, yaralarım.
Erenler, evliyalar, yol uluları, yol hizmetkarları. Alevi Bektaşi öğretisinin yüzyıllardır yaşamasının vazgeçilmezleri, köşe taşları. Biz Muharrem boyunca her gün size kutsal bir mekandan bu yola hizmet etmiş erenlerin dergahlarından, tekkelerinden seslenmeye çalıştık. Bugün yine İstanbul'dayız, kutsal bir mekandayız. Erikli Baba dergahındayız. Ve gördüğünüz buradaki insanlar Erikli Baba'nın torunları ve bu dergaha hizmet etmiş, görev almış herkes, zakirlerinden tüm hizmetkarlarına kadar.
Nebiler serveri çünkü Muhammed Mustafa geldi.
Hoş geldiniz. Ne ettiniz de geldiniz.
Merhaba. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Dergahta Sayın Erdoğan Başkan bizi karşıladı. Öncelikle bizi misafir ettiğiniz, kapılarınızı açtığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bizim görevimizdir. Sizleri gördük, daha mutlu olduk.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Kısaca Erikli Baba dergahında bahsedeceğiz. Ama öncelikle Erikli Baba kimdir? Bir tarihsel önemi nedir? Alevi Bektaşi inancında önemi nedir? Onu kısaca alalım, sonra dergahı tanıtalım size zahmet.
Erikli Baba bin üç yüz yirmi dokuz yılında Anadolu, Horasan'dan gelen erenlerdendir, zatlardadır. Hacı Bektaş gibi, Karacaahmet gibi o da buraya gelmiş, dergahını burada kurmuş. Alevi inancını, kültürünü, öğretilerini yapmak için burada okullar kurmuş, insanlar eğitmiş, Anadolu'ya göndermiş. Aşevleri, dergah olduğu için genelde çok önemlidir. Burada ihtiyaç olan insanların bakımı, beslemesiyle ilgili mücadeleler vermiş, uğraşları yapmış.
Peki dönem dönem tarih içerisinde adı geçiyor. Mesela bir Fatih Sultan'ın İstanbul Fethi'nde de adı geçiyor. Daha yakın tarihte Kurtuluş Savaşı ve Atatürk'le de adı geçiyor.
Fatih döneminde İstanbul'un kurtuluşunda bizzat buranın çok önemi var. Gazlı çeşme olarak su da burada, çeşme su bol olduğu için genelde gelen savaşta gelen askerlerin, Yeniçerilerinin burada yatmalarını, konaklamalarını sağlamışlar.
Yeniçeriler.
Atatürk döneminde de Kurtuluş Savaşı'nda bin dokuz yüz yirmi üçlerde, yirmi beşlerde burada Atatürk, Mustafa Kemal ve arkadaşları için burayı kullanmışlar. Silah deposu olarak kullanmışlar, silah sevkiyatı olarak kullanmışlar. O yüzden de desteği var.
Terk eyle benliğin illallah ile, Hakkı tesbih eyle zikrullah ile. Tevella tecella eyvallah ile, asıl Mansur gibi dar kapısına. Tevella tecella eyvallah.
Bugünkü konuğumuz araştırmacı, gazeteci, yazar Ali Murat İrat. Konumuz ise Alevilerin ibadetleri ve toplumsal yaşamları arasındaki bağı nasıl doğru değerlendirmeliyiz?
Ee, öncelikle cem ritüelleri, yani Alevilerin ibadetlerini e, toplumsal yaşamlarıyla olan ilişkisini kurmaya başladığımız anda karşımıza iki şey çıkıyor. Birincisi, Aleviler gerçekten cemevlerinde ya da daha eskiden dergahlarında ya da köylerde ise köy odalarında bir araya gelip cem olduklarında dışarıdaki toplumsal yaşamlarının küçük bir e, örneğini içeride kuruyorlar. Birincisi bu. İkincisi de cem ritüellerinin ve ibadetlerinin e, şöyle bir özelliği daha var. O da e, Alevi hafızasının, toplumsal hafızasının takılıp kaldığı bazı olaylar tarihteki, örneğin Kerbela olayı gibi, e, Kerbela katliamı gibi bazı toplumsal anların, tarihsel anların toplumda tekrar tezahürüdür. Ritüellerin, ibadetlerin anlamı. Yani cem hem toplumun, Alevi toplumunun dışarıdaki yaşantısının içeride daha daraltılmış, daha kompakt, daha birbirleriyle etkileşme haline gelmiş bir halidir. Hem de aslında mini bir Kerbela'dır. Dolayısıyla Cem'de hem toplumun dışarıdaki çatışmaları, dışarıdaki birlikteliği, dışarıdaki sorunları, dışarıdaki e, geleceğe yönelik heves, arzu, istek, talep, bütün bunların tekrar tartışıldığı ve tekrar kurulduğu bir alan olarak görürüz, görüp görmeliyiz. İkincisi de Kerbela katliamı ve e, Kerbela olayının acısı, daha sonradan belki Alevi toplumsal hafızasında yer eden başka olaylarında yeniden tezahür ettiği, canlandığı ve anıldığı e, bir alan olarak görebiliriz. Şimdi Aleviler cemlerinde aslında bu ikisini birlikte yaşarlar. E, Dolayısıyla Alevi ritüelleri ve ibadetleri toplumsal yaşamlarının hem içindedir, hem de toplumsal yaşam Alevi cemlerinin içerisindedir. Yani bunları birbirinden ayırmak mümkün değil.
Ey Yezid, bizlerde hılukal olmaz. Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Tarikat ehline mezhep sorulmaz. Ali dost, veli dost, veli dost, Ali dost. Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Dost dost Ali dost, Hacı Bektaş Veli dost.
Eynimize kırmızılar giyeriz. Halimizce her manadan duyarız. İmam Cafer meşrebine uyarız. Ali dost, deli dost, deli dost, Ali dost. Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Dost, dost, Ali dost, Hacı Bektaş Veli dost, dost. Her kimin çerağı yoksa hak yakar. Mümin olanları katara çeker. Aslımız on iki imama çıkar. Ali dost, veli dost, deli dost, Ali dost. Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz. Dost, dost, Ali dost, Hacı Bektaş Veli dost, dost. Şah Hatay'ı meyderen Mergani, evveli Muhammed ahiri Ali. Onlardan öğrendik erkanı yolu. Ali dost, deli dost, deli dost, Ali dost. Biz Muhammed Ali diyenlerdeniz.
Diğer bazı inançlarda ve dinlerde daha bireysel, daha izole ibadetler görebilirsiniz. Yani vatandaş herhangi bir ibadethaneye gidip işte kendi inandığı e, tanrısıyla, Allah'ıyla e, karşı karşıya kalıp yalnız başına ibadet edebilir. Ama Alevilerde bu ibadet şekli toplumsal hale gelmiştir. Dolayısıyla İbadetlerin toplumsallığıyla toplumsal yaşamın kendisi arasında sıkı bir bağlantı vardır. Sorunlar çözülür, dertler dinlenir, bunun dışında kararlar alınır, belki bir yargılama bile yapılabilir. Şimdi ceme baktığımız zaman, bir ibadet, ritüel olarak ceme baktığımız zaman zaten Alevilerin toplumsal yaşamda kurmuş oldukları dünyanın bir küçük e, modelini görebilirsiniz. Biraz önce de söylediğim gibi. Örneğin, herkes yerde oturur. Herkesin dizleri yere değer. Dolayısıyla burada top, toplumsal eşitliğin cem evinde sağlandığını görürsünüz. Hiç kimse bir diğerinin önüne geçme, bir protokol yaratma ya da bir e, hiyerarşik bir durumu cem evinde kurma gibi, dışarıda örneğin zengin olabilir, dışarıda e, herhangi bir şekilde e, hiyerarşik olarak toplumsal statüsü olabilir vesaire. Bunu cemevinde göremezsiniz. Cemevi bunu sıfırlar ve toplumsal eşitliği yeniden sağlar. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı, genç, bütün herkes cemevinde o eşitliği yere oturarak öncelikle sağlamış olur. Ee, yine aynı şekilde cemevini, cemevinde cemi yürütecek olan, ritüeli yürütecek olan dedenin, yani aslında e, cemin lokomotifi olan figürün bile cem sırasında bir rızalık alması e, olayı vardır ki aslında bu bile ibadeti e, gerçekleştirecek kişi bile olsa cemde herhangi bir kişi, kişiden daha farklı olmadığının en önemli göstergesidir. Çünkü ceme katılan herkes ona rızalık vermek durumundadır ki cem başlayabilsin. Bu bile aslında toplumsal eşitliğin bir başka göstergesi olarak tezahür eder. Yine e, ritüele daha dikkatli ve ayrıntılı bakça, baktığımız zaman bir başka şeyle daha karşılaşıyoruz. Örneğin dedenin oturduğu yer. Dedenin oturduğu yer post. Bu post dünyanın merkezi olarak kabul edilir ve ceme gelmiş olan herkes adına dede orada oturur, herkes adına söz söyler ve herkes adına konuşur. Yani dede konuştukça aslında ceme katılan herkes konuşuyordur. Dolayısıyla aslında cem, Alevilerin toplumsal yaşamlarının mini bir tezahürüdür ve eşitlik üzerine kurulmuştur. Toplumsal eşitlik, birlik, beraberlik ve kardeşlik zeminini cem ritüellerinde çok rahat bir şekilde görebilirsiniz.
Dinle gönül figanımı zarımı. Haydi kalk gidelim de Hüseyin'e doğru dost. Hüseyin'e doğru.
Ya dindir bağrımın yananlarını, ya da kalk gidelim Hüseyin'e doğru dost. Hüseyin'e doğru, Hüseyin'e doğru.
E, ocaklar Aleviliğin tarihsel örgütlenmesidir. Yani tarihte ve günümüzdeki örgütlenmesidir. Ocak sosyal bir gruptur. Türbe, tekke gibi bir mekan değil, tamamen sosyal gruptur. E, Aleviler ocak denen sosyal gruplarda yer alır. Bir gruptan, yani bir ocaktan başka bir ocağa geçişkenlik normalde mümkün değildir, istisnalar hariç. E, tabii buna neden ihtiyaç duyulmuş? Çünkü e, Alevilerin de dini önderleri vardır. Bunlara dede denir genel olarak. E, onlara bağlı talip topluluklar vardır. Bu ikisinin toplamına, yani dedelerin ve taliplerin toplamına biz e, ocak diyoruz. Ocaklar deyince de belki biraz sonra sayacağız. Değişik adlarda değişik kurucuları olan ocaklar vardır.
Talip nedir?
Talip bir seyit grubuna bağlı olan, dedeler seyittir. E, yani e, Ali'nin, İmam Ali'nin soyundan gelmek zorundadır. Daha doğrusu Fatıma'nın e, çocuklarının soyundan e, gelmesi gerekir. Özellikle İmam Hüseyin'in soyundan. İmam Hüseyin'in soyundan gelen seyitler dededir, yani pirdir. Bunlara bağlı olanlar ise taliptir. Yani ona ikrar vermiş olan, dedeye bir başka ifadeyle seyide ikrar vermiş olan, ona bağlanmış olan kişiye de talip deriz. Alevilerin e, çok büyük bölümü taliptir. Yani Aleviler iki gruptur aslında. Bir, dedeler, iki, dedelere bağlı olan talipler. Ve dedelerin dedesi vardır. Yani bir e, talip var, e, bir normal pir var, normal dede. Bir de dedenin bağlı olduğu dedeyi kontrol eden dede var. Ona mürşit diyoruz. Ha, rehberi de söyleyelim. Rehber ise taliple pir arasındaki ilişkiyi sağlayan, ona danışmanlık yapan, hem psikolojik danışmanlık yapan hem de bilgi yönünden danışmanlık yapan kişilerdir. E, rehberler seyit olmak zorunda değildir. Pirler ve mürşitler seyit olmak zorundadır. Talipler ile e, rehberler e, seyit olmayabilir.
Muhammed Mustafa ol Şah-ı Merdan, Ali el Murtaza sana sığındım. Hatice, Fatıma, Hasan-ül Müşteba, Hüseyin'i deşti Kerbela sana sığındım. İmam Zeynel ile Muhammed Bakır, cennet bahçesinin gülleri şakır. Cafer-i Sağda erdik çok şükür, Kazım Musa Rıza sana sığındım. Muhammed Taki'ye verdik selavat, Ali el Naki'de ola inayet. Hasan-ül Askeri eleman mürüvvet, Mehdi İsa İbni sana sığındım. on dört masumu pak grufun ağacı, on yedi kemerbeş derdimin ilacı. Hünkar Hacı Bektaş serimin tacı, Hünkar Evliya sana sığındım. Virdi devri senin kulun kurbanın, yarın Arasat'ta ulu divanın. Senin mücrimle de çoktur ihsanın, Pirim Seyit Şüca sana sığındım.
Mah-ı Muharrem'de kılalım zarı, Şah Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına. Müminin ah ile figandır kârı, Şah Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına. Müminin ah ile figandır kârı, Şah Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına, aşkına. Muhammed Mustafa yüzü mahdeyi, Güruhun Naciye Ali Şah deyi, döyünelim taşlar ile ah deyi, Şah Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına. Döyünelim taşlar ile ah deyi, Şah Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına, aşkına. Hasan Hüseyin'le yaşlar dökerim, Zeynel Abidin'le dağlar yıkarım. Muhammed Bakır'la cefa çekerim, Şah Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına. Muhammed Bakır'la cefa çekerim, Şah Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına, aşkına.
Cafer'e can feda, Kazım'a kurban. Rıza'yı takiden derdime derman. Olmuşum nakinin hükmüne ferman. Şah Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına gülüm. Olmuşum nakinin hükmüne ferman. Şah Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına gülüm, aşkına gülüm. Kalender.
Ocak sistemi şöyle işler. E, bir kere Aleviliğin temeli görgü sorgudur. Yılda bir kere e, görgü sorgu cemi yapılır. İnsanlar ahlaken kontrolden geçilir. E, şikayet olanlar burada e, şikayetlerini bildirir. Kadın olsun, erkek olsun herkes musahibiyle e, dara dikilir. Şikayeti olan var mı diye sorulur bunlardan. Ayrıca o rehber de tabii yıl boyunca bunları kontrol etmiştir. Görgüden, sorgudan geçirilir. E, ocağın en önemli özelliği budur. Yani sosyal barışı sağlar, küskünleri barıştırır. Alacağı vereceği olan problemli konular varsa bunları halleder. Ama bu ne zaman olur? Yılda bir kere görgü sorgu ceminde olur. Diğer cemlerde ise diyelim ki cuma akşamı ki perşembe akşamıdır bugün. Onlarda ise normal cemler yapılır. Ee, orada da Aleviliği öğretme, Aleviler arasında kaynaşmayı sağlama gibi şeyler vardır. Bütün bunlar ocak olmadan kesinlikle olmaz. Çünkü talip e, seyide yani dedeye ikrar vermiştir. O ikrarından dönemez. E, dedenin kontrolündedir. Eğer ocak olmazsa ikrar da olmayacağı için Alevilikte bir düzenden, bir e, Alevi ahlakından söz edilemez.
Peki e, günümüze geldiğinde e, ocak sistemi hakikaten işlevselliğini koruyor mu? Ya da korumuyorsa e, neden?
Evet.
E, ya da sizin e, yazılarınızı ve görüşlerinizi yakından bildiğim için olması gereken ve vazgeçilmezi olarak gördüğünüz iş bunda daha nasıl bir işlevsellik kazanılabilir?
Evet. E, evet.
Yapılması gereken nedir?
Tabii biz Alevilik deyince sadece Türkiye'deki Alevilikten söz etmiyoruz. Ama özellikle Türkiye'den söz etmemiz gerekir. E, dede ocaklarını sayacak olursak Hacı Bektaş, Dede Garkın, Baba Mansur, Avuçan mürşitleri sayıyorum. İran, Irak'ta Sultan Sahak, Arap Alevilerde ise Haydari ve Kılazi adlı ocaklardan söz ediyoruz. Bunlar mürşit ocakları. Tabii bunlara bağlı pir ocakları vardır.
Biz özel olarak Türkiye'den söz edecek olursak, ocaklar özellikle bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren biraz işlev kaybına uğramıştır. İşlevi azalmıştır. Ama bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren e, seyitler, dedeler e, ocaklarını yeniden işlevsel hale getirmek için e, çaba göstermeye başladılar. E, bu çabaların henüz e, başarılı bir sonuç e, üretemediğini söylemek zorundayız. Yani problemli bir alandır. Türkiye'deki Aleviliğin problemlerinden belki en başta gelen dede ocaklarının bu işlev kaybıdır. Yani işlevinin azalmasıdır. Ama yine de e, dede ocakları günümüzde şehirlerde de olsa, büyük şehirlerde de olsa e, işlev kazanmaya e, çalışmaktadır. Çünkü Aleviler biliyorsunuz daha önce köylerdeydi. Şimdi e, milyonluk, on milyonluk, on beş milyonluk kentlere geldiler. İşte asıl problem bu kentlerde nasıl örgütleneceği.
Şah-ı Merdan huruc etti, hücre oldu süvari, mazlumun canına yetti, Ali saldı Zülfükar'ı, Ali saldı Zülfükar'ı. Bir Hacı Bektaş var idi, Ali misali eridi, yürümer görmez kör idi, yürütü cansız duvarı, yürütü cansız duvarı. Muhittin kaynadı taştı, gel gel tanrı dostu, Muhittin sözünü bastı, haktan ayrı görme yari, haktan ayrı görme yari.
Bismillah, Allah Allah. Allah Allah. Semahlarımız saf ola, semahlarımız kıprar semah ola, rehberimiz on iki imam, yardımcımız Hak Muhammed Ali ola. Allah Allah. Har pirimizin hüsnü himmet ve hidayeti üzerimizde ola, gelmiş erişmiş göz gönül kalkmış ola. Dil bizden nefes, şahı şehidi Kerbela'dan ola. Gerçek erenlerin demine.
Hak bizi mahrum eyleme, Hak bizi mahrum eyleme. Kurusun o divanlar, kurusun o divanlar. Canımızı serimizi, canımızı serimizi vermeye gelmişiz canlar, vermeye gelmişiz canlar. Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah. Ali mürşit güzel şah, şahım eyvallah eyvallah. Cemalullah feyzullah, eyvallah şah eyvallah. Muhammed Ali.